Bütün dünya yapay zeka modelleri uğraşıyorken Avrupa Birliği hala pet şişelerdeki kapaklarla uğraşıyor mimlerine biraz içerlemişler ki Fransız yapay zeka şirketi Mistral'den yeni bir dil modeli ve yeni bir chat modeli geldi arkadaşlar. Hep beraber şimdi ona bakacağız. Adı Mistral Le Chat. Evet, Le Chat arkadaşlar, burada raconuna uygun konuşmamız lazım. Mistral aslında yapay zeka dil modelleri, işte bu ilk bu ChatGPT'nin başladığı zamanlarda ismini duyduğumuz bir firmaydı. O zaman açık kaynaklı modeller yapıyorlardı. Ancak sonra böyle çok isminden duymamaya başladık. Biraz arka plana kaldı, geri planda kaldı. Ve ilk zamanlar çıkardığı yedi milyar parametreli Mistral yedi B modeli o zaman çıkan açık kaynaklı en iyi modellerden biriydi. Ülkemizde Trendyol gibi şirketlerin yapay zeka çalışmalarında başlangıç olarak kullandığı model de bu Mistral'in modelleriydi. Bunun üzerine fine tune ediyorlardı. Ancak dediğim gibi sonrasında pek başarılı işler yapamadılar ve bütün bu A I hype'ının arka planında kalmalarına sebep oldu bu. Bunu aynı zamanda mobil uygulama olarak da sunuyorlar arkadaşlar, Le Chat'ı. Buradan siz Mistral'ın modeliyle chatleşebiliyorsunuz. Güzel ve hızlı bir model olduğunu söylemem lazım. Şimdi hep beraber modeli biraz inceleyelim. Biraz web sitesini inceleyelim. Ki web sitesi zaten artık ChatGPT'ye benziyor. Çok tanıdık gelmeyecektir. Bir bakalım.
Evet, Mistral zaten alışkın olduğumuz bir arayüzle karşımıza çıkıyor. P D F veya resim ekleyebiliyoruz. Burada diğer özellikleri kapatıp açabiliyoruz. Web araması yapabiliyor, resim üretebiliyor, kodla ilgili analizler yapabiliyor. Evet, Mistral'in kendi web sitesinden modelle ilgili, Le Chat ile ilgili neler öne çıkarılmış bunlara hep beraber bakalım. Web araması, Canvas, resim üretimi, analizden bahsediyor. Hızlı cevaplar, bu özelliklerden bahsediyor ve karşılaştırdığı bir tablo var. Tabloya bakalım. En son çıkan modele erişim diyor. ChatGPT'de paralı, Perplexity'de var, Claude'da var, Le Chat'da var. Tamam. Web Search, Claude dışındakilerde var. Ideation'da Canvas, Inline Editing ve Export diyor. Bu özelliği özellikle bakacağız. Ben merak ettim. Burada tam olarak neyi kastediyor? ChatGPT'deki gibi bir Canvas mı var? Resim üretimine baktığımızda evet, zaten ChatGPT'de de üretebiliyoruz. Analize baktığımızda evet. Task Agents dediği, buna da ne demek istediğine bakacağız. ChatGPT'nin son günlerde getirdiği bir taskler arayüzü vardı. Ondan bahsediyor olabilir. Single Platform for Models to Outputs. Evet, ikisinde de var. Şimdi web aramasından başlıyoruz. Web aramasını Mistral'ın nasıl yaptığına bir bakalım. Sağlık sektöründe yapay zekanın güncel piyasa büyüklüğünü soruyor. Bununla ilgili bilgileri getirmiş oluyor bize. Web search'ü biz daha ne olduğunu anlayamadan yapmış oldu ve teker teker burada alıntı yaptığı kaynakları da gösterdi. Güzel özellik ve yani çok hızlıydı gördüğünüz gibi. Canvas özelliğine geliyoruz. Canvas biraz daha merak ettiğim bir özellik. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Inline editing'den bahsediyordu. Kod editlemekten bahsediyoruz. Evet. Bu ürünün çıkışı için ne gibi metrikleri takip etmeliyiz? Bununla ilgili bir çalışma yap diyoruz. Burada hangi analitik olarak hangi verileri takip edilebileceği, hangilerinin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorsa onları söyledi.
Diyoruz ki bunları gösteren, mocklayan bu verileri bir React Dashboard hazırla. Onu hazırlıyor ve tahminim sonrasında renderlayacak. Ön izleme yapacak nasıl bir şey göründüğünü. Evet. Bunu da yapıyor. Evet, bu bu şu an ChatGPT'de olan bir özellik. Aynı zamanda direkt satır satır değişiklik yapabiliyoruz. Güzel. Mistral aslında çok geriden gelerek bu özelliklerin hepsini eklemiş. Cidden başarılı. P D F analiziyle ilgili Optic Character Recognition. Elimizde bir paper var. Bu paper indiriyor. Sonra Mistral'a gönderecek. Gönderdi ve bunu özetini çıkar diyor. üç maddede özetini çıkar diyor. Bakıyoruz, P D F'i analiz ediyor şu an. Ve yine oldukça kısa bir süre içerisinde üç maddede özetlemiş oldu. Başka sorular soruyoruz P D F ile alakalı. Bu makalenin yazarları kimdir diyoruz. Yazarlarını veriyor. Makaledeki denklemleri çıkar diyoruz ve makaledeki denklemleri çıkarıyor. Hmm. Yani makaledeki denklemleri çıkarmak o kadar kolay bir şey değil ve karakter tanımanın genellikle hata yaptığı alanlardan biri. Ne zaman yayınlanmış diyor ve bu makaleye tepki ne oldu diyor. Yayınlandığı tarihi söylüyor ve tepkilerin, evet, yani çünkü Einstein'ın, Podolsky'nin ve Rosen'ın makale, makale, makalesi bu. Tepkilerin karışık olduğunu söylüyor. Bazıları beğenmiş, bazıları beğenmemiş. Güzel, yani makalenin ne olduğunu anlamış oldu. Bununla ilgili bir web araması da yapmış oldu. Gerçekten başarılı ve yine bayağı hızlıydı. Resim üretim anlamında Black Forest Labs'la anlaşıldığını söylüyorlar. Black Forest Labs, Flux modelini hayata geçiren ekipti. Bu da güzel. Zaten kendileri çok hızlı, verilen promptu çok iyi takip edebilen güzel bir model hazırlamışlardı. Evet, burada yine bir agent lafı geçiyor. Severiz. Belli başlı promptları tekrar tekrar kullandığınızı görüyorsanız, bazı işlemleri bir akış şeklinde arka arka yaptığınızı fark ettiyseniz diyor, bunları iş akışlarına çevirebilirsiniz diyor. Yani bu iş akışlarını agentlara çevirebilirsiniz diyor. Güzel, yani güzel bir otomasyon olabilir. Birden fazla işi tek seferde yaptırabilmek iyi olurdu. Burada bir blog yazısına link göndermişler. İnceleyelim. Evet, otomatizasyonla ilgili ne özellikler sunduğunu söylüyor. Videoda şu işin aslında bir bakalım. Bir agent oluştur diyor. Agent'ın rastgeleliğini ayarlıyor. Instruction'larını veriyor. Buradaki adımları tamamlayarak bir araştırma analisti agent'ı hazırlamış oldu. Le Chat'ı seçti ve bu sayede de buradan çağırabilecek bunu. Bakın burada research yazıyor. Research analyst agent'ını buraya ekledi. Ve prompt'u girdiğinde artık önceden hazırlamış olduğu agent'ın yapmasını istediği şeyleri bir paket halinde otomatik bir şekilde yaptırmış oldu.
Fransızlar bu işi de yapmış dedirtti mi size? Nasıl buldunuz? Yapay zeka alanındaki gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.